Hastaneye kaldırıldı.
İnşallah her şey yoluna girer.
Eyvallah. Sen Uğur'un bir arkadaşısın.
Yok, değilim de yani.
Direk var ya, direğe gelmiş.
Kaza Bağcılar Meydan istikametinden gelen araç uyuyakalıyor diye bel- söylenti aldık biz. Uyuyor direksiyona geliyor, beyaz araca vuruyor. Buradaki beyaz araca vuruyor. Beyaz araçla birlikte benim park halindeki aracıma vuruyor. Vurduğu halde bilgim ol- olmadığından esnaf arkadaşlar beni arıyor. Ben de evdeydim tabii o arada. Aşağı indiğimiz olay zaten böyle gerçekleşiyor. Bu şekilde oluyor. Araçlarda bayağı bir hasar kaydı var. İki kişi eee, yaralandığını biliyoruz. Söylentisi var şu anda.